Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. Yine bir deneme çözümüyle birlikteyiz. Bugün Navigasyon Yayınları'nın 3 nolu AYT Türk Dili ve Edebiyatı sorularını beraber çözelim. Şimdi ilk soru bir edebi sanat sorusu görüldüğü gibi bu beyitte aşağıdaki edebi sanatlardan hangisine başvurulmuştur diyor. Nice yıldır desti gamdır canı mahzunun yeri, ey saçı Leyla verildi bana Mecnun'un yeri derken burada özellikle ikinci dizede arkadaşlar Leyla ile Mecnun ismi geçmiş. Yani özellikle şiir içerisinde bu şekilde herkesçe bilinen ünlü bir kişinin adı geçiyorsa, herkesçe bilinen bir yerin adı geçiyorsa bu kişi ve yer adlarının kullanılmasının amacı aslında o kişilerin başından geçen herkesin bildiği bir olayı hatırlatmak veya o yerle ilgili herkesin bildiği bir olayı hatırlatmaktır. Yani burada bir olay hatırlatılması söz konusu. Leyla ile Mecnun hikayesi, Leyla ile Mecnun meşhur aşk hikayesinin hatırlatılması söz konusu olmuş. Biz bu olaya ne diyoruz? Telmih diyoruz arkadaşlar. Hatırlatma. Burada bir hatırlatma, telmih yapılmış. 8. soruda bu dizelerle ilgili hangisi söylenemez? Bakalım. Uyan yarim uyan söndü yıldızlar, gün karşı tepeden doğmak üzeredir. Bir sabah güneşi seyreden kızlar mahmur gözlerini ovmak üzeredir demiş. 11'li hece ölçüsüyle yazılmış dizelerdeki heceleri saydığımızda bütün dizelerin 11'li hece ölçüsüyle yazıldığını göreceğiz. Lirik bir şiir, burada sevdiğine seslenen bir şairden bahsediyoruz. Doğru. Örüşük kafiye düzeni. Şimdi arkadaşlar örüşük kafiye düzenine bakalım. Örüşük kafiye düzeni şu şekilde üçer dizelik birimlerden oluşan şiirlerde kullanılan bir kafiye sistemidir. Ve şu şekilde kafiyelenir. A, B, A, B, C, B, C, D, C şeklinde kafiyelenen kafiye sistemidir. Ama burada ne var? Nazım birimi zaten dörtlük. Hemen şemasına da bakalım isterseniz. Yıldızlar üzredir, kızlar üzredir. Yani 1 ve 3, 2 ve 4 kafiyelenmiş. Biz buna ne diyoruz tabii ki? Çapraz kafiye diyoruz. Örüşük kafiye demiyoruz. O zaman cevabımız Ceyhan oldu. Şiirde ahenk unsurları yani redifler, kafiyeler, ses tekrarları var. İstiare de eksik benzetme biliyorsunuz. Burada uyan yarim uyan söndü yıldızlar derken yıldızları ne yapmış aslında? Bir ateşe benzetmiş. Özelliğini söylemiş ama ateşin kendisini söylememiş. Yani benzetileni söylememiş. Sadece benzeyen var. Kapalı istiare yapılmış orada da. O zaman bunu da eledik. Cevabımız Ceyhan olur sevgili arkadaşlar bu soruda. Geldik 9. soruya. Biçim ve içerik özelliklerinden hareketle bu beyitlerin aşağıdaki şiir türlerinin hangisinden alındığı söylenebilir? Hemen bakıyoruz Mersiye, Methiye, Şatiye, Fahriye, Hicviye farklı şiir türleri bir arada şıklarda verilmiş. Hemen okuyalım isterseniz beyitleri. Medet medet bu cihanın yıkıldı bir yanı, ecel celalileri aldı Mustafa Hanı. Dolundu mihbi cemali, bozuldu erkanı, vebale koydular al Ali. Al ile Ali Osman'ı. Döküldü gözyaşı yıldızları, çoğaldı figan, demi mematı kıyamet gününden oldu nişan. Burada Taşlıcalı Yahya Şehzade Mustafa'nın ölümü üzerine, onun asılması üzerine, onun öldürülmesi üzerine bir ağıt yazmış. Tabii ki divan şiirindeki ağıtların adı da nedir arkadaşlar? Mersiyedir. Bu şiir konusuna göre bir mersiyedir arkadaşlar. Cevabımız Adana'dır bu soruda. 10. soruda aşağıdakilerden hangisi bu dizelerin nazım türünün İslamiyet öncesindeki karşılığı? Önce bu nazım türünün ne olduğunu belirleyelim, sonra İslamiyet öncesindeki türe gidelim arkadaşlar. Şimdi can evimden vurdu felek neyleyim, ben ağlarım çelik teller inler. Ben almadım toprak aldı koynuna, yarim diyen bülbül diller inler. Şimdi özellikle ne diyor? Ben almadım toprak aldı koynuna vesaire derken sevdiğinin ölümü üzerine yazılmış bir şiir. Yani bu halk şiiri anlaşılabilir de bir şiir tabi görüldüğü gibi bir ağıttır. Ağıtların yani ölenlerin arkasından söylenen İslamiyet öncesi sözlü dönem şiirleri de nedir arkadaşlar? Sagulardır. Yani aşağıdaki dörtlüklerden hangisi sagudur? Bir defa İslamiyet'ten önceki sözlü dönem şiirleri hecenin daha kısa yani sekizli onlu kalıplarıyla söylenen şiirlerdir. Eski Türkçe, ilk Türkçe, eski Türkçe dediğimiz dönem sözlü dönem Türkçesi, yabancı dillerin etkisinden en uzak olunan dönem, Arapça, Farsça kelimeler daha yok henüz ve öz Türkçe'de biraz böyle sert sessizler, ünlülerde yuvarlak ünlülerin kullanımı daha fazladır. O zaman baktığımızda bu özelliklere sahip bir dil yapısı A ve B'de var. Bakalım A'da ne diyor? Erdi aşın, taturgan, yavlak yağlı kaçurgan, oğrak süsün kaytargan, bastı ölüm ahtarı. Yani hedefleri vardı diyor. Daha sonra işte birçok düşmanı yerle bir etti. Oğlak sürülerini işte tekrar başına topladı. Fakat şimdi öldü gitti. Onun ölümü üzerine bunların her biri yarım kaldı gibi bir ifade birinci beyitte, birinci dörtlükte. Dolayısıyla burada ölüm konusu yani ölenin arkasından söylenen bir şiir olması, sert sessizlerin ve öz Türkçe ifadelerin olması bunun İslamiyet'ten önceki bir sagu örneği olduğunun göstergesidir. Cevabımız A'dır. Şimdi B'de de böyle bir dil özelliği var. Öpkem kelip ogratım, aslanlayı kökledim, alplar başını togradım, emdi beni kim tutar? Burada kahramanlık konusu yani bir koşuktan alınmış bu. Diğer şiirler de zaten İslamiyet'ten sonra halk şiirinden alınmış dörtlükler. El çek tabip, el çek yaram üstünden, sen benim derdime deva bilmezsin. Sen nasıl tabipsin yoktur ilacın, yaram yürektedir sarabilmezsin. D'de yine aynı derdi dilim arttı yarimin derdim. 80'de 90'da yüzde seyreyle, gonca güllerini yarimin derdim. Gerdanda dudakta yüzde seyreyle. Ne bir halk şiiri İslamiyet sonrası. E'ye baktığımız zaman nasıl vasfedeyim güzelim seni, Rumeli Bosna'yı değer gözlerin, dünyaya gelmemiş eşin akranın, İzmir'i Konya'yı değer gözlerin. Bunlar da İslamiyet'ten sonraki bir dil anlatım özelliği arkadaşlar. Geldik 11. soruya.
Bu parçayla ilgili hangisi söylenemez? Yani bu neye bakacağız? Bu parçaya bakacağız. Cevabımızı parçaya göre cevabımıza parçaya göre gideceğiz. Şimdi arkadaşlar burada özellikle Oğuz kuvvetli olduğunu ispat ettikten sonra hem ilan edilir, han ilan edilir. Oğuz kuvvetli olduğunu ispat ettikten sonra han ilan edilir. Han ilan edilince de kavmini derhal savaşa çağırır ve durmadan savaşır. Ben sizlere oldum Kaan, alalım yay ile kalkan, nişan olsun bize bu yan, bozkurt olsun bize uran, demir kargı olsun orman, av yerinde yürüsün kulan, daha deniz, daha müren, güneş bayrak, gök kırkan. Yaptığı sürekli savaşlar sonucunda her insan gibi Oğuz da yaşlanır. Bu hakikati gören Oğuz, kazandığı toprakları bir merasimle oğullar arasında bölüştürür ve onların savaşa devam etmesini vasiyet eder. Yani Oğuz Kağan destanından alınmış bir parça. Burada Oğuz Kağan mücadele veriyor, savaşlar yapıyor. Daha sonra da ülkeyi oğullar arasında paylaştırıyor. Evet, Hun Türklerinin destanlarından Oğuz Kağan destanı. Asya Hunlarının destanı zaten. Hun Türklerine ait doğal bir destandan alınmış bir parça. Görüldüğü gibi şuralar nesir, şu kısım nazım, yani nazım nesir iç içe. Şimdi burada anlatılan olaylar, tabii ki destanlarda olağanüstü özellikler var ama bu parçada olağanüstülükler yok arkadaşlar. Ait olduğu dönem dil özelliklerini yansıtıyor. Epik bir söyleyiş kahramanlık var. Biz bu parçayla ilgili bir olağanüstülük görmüyoruz. Direkt yaşanan gerçek hayat şiirlerde ve düz yazıda aktarılmış arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olur burada da. 12. soru. Bu parçada söz edilen gölge oyunu bölümü, yani Karagöz'ün hangi bölümüymüş? Başlangıç bölümüymüş. Yani giriş bölümüymüş. Giriş bölümünde neydi? Mukaddimeydi. Hacivat müzik eşliğinde bir semai okuy'a perdeye çıkıyor. Semai bitince of hay hak diyerek perde gazelini okuyor. Bu bölümde Karagöz ve Hacivat'ın atışması henüz yok. Sadece giriş bölümü arkadaşlar. Hacivat'ın olduğu bölüm mukaddime bölümüdür. Şimdi arkadaşlar 13. soruda araştırmacının incelediği eser aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bir araştırmacı incelediği eserde şu özellikleri tespit etmiş. Eserde hem aruz, hem hece ölçüsü, hem beyit, hem dörtlük nazım birimi kullanılmış. Şiir biçimlerindeki ikiliğin yanında dilde de ikilikler görülmektedir. Yani Türkçe ile Arapçadan gelen sözcükler dile girmiş. Alegorik olan bu eserde devlet yönetimi konu alınmış. Özellikle arkadaşlar burada geçiş dönemi eserlerinden Türkçenin, Arapçanın varlığı, aruz, hece ölçüsünün bir arada kullanılması bu geçiş dönemi eserlerinin ortak özelliklerinden. Özellikle burada şu alegorik olan bu eser dediği için arkadaşlar Direkt biz buna sembolik, alegorik Kutadgu Bilig'ten bahsetmiştir diyebiliriz. Yani Yusuf Has Hacib'in aynı zamanda devlet yönetimini de konu aldığı Kutadgu Bilig adlı eser biliyorsunuz dört kahramanın sembolik olarak Mesnevi nazım şekliyle ve dörtlüklerin de yer aldığı, yani 6645 beyit, yaklaşık 100-112'de dörtlük var. Dolayısıyla dörtlük ve beyitler bir arada ama en fazla beyitler kullanılmış. Beyitlerde aruz, dörtlüklerde hece ölçüsü var. Özellikle alegorik dediği için, devlet yönetimi dediği için Kutadgu Bilig'e gideriz bu soruda. Geldik 14. soruya. Özelde ahi teşkilatı mensuplarını eğitmek, yani esnaf teşkilatını eğitmek, genel anlamda da toplumsal hayatla yönelik olarak kaleme alınmış adab ve erkan bilgisi içeren eserlerdir. Bu bir çeşit ahilik yönetmeliği sayılabilecek bu türün Türk Edebiyatı'ndaki ilk örnekleri Anadolu'daki yazılı edebiyatımızın başlangıcından paralel olarak 13. yüzyıldan itibaren görülmektedir. Ne diyoruz? Ahilik teşkilatının kurallarını anlatan nesir türlerine fütüvvetname diyoruz. Cevabımız Edirne oldu. 15. soruda parçada söz edilen şair Osmanlı vilayetlerinde Şairler Sultanı, Şairler Sultanı unvanını almış. Özellikle Kanuni Sultan Süleyman bile onu takdir etmiş. O da Kanuni'nin ölümüyle en yüce dayanağı kaybedince meşhur mersiyesini, yani Kanuni mersiyesini yazmış. Kimdir? Tabii ki Baki'dir. Kanuni mersiyesinin de şairi, Şairler Sultanı unvanını alan divan şairi, 16. yüzyıl şairi. 16. soru. Bu parçada boş bırakılan yere sırasıyla. Şimdi arkadaşlar 12.000 beyitlik ve 10 bölümden meydana gelen dini, tasavvufi bir eser. Halka tasavvufu öğretmek amacıyla Türkçe yazılmış. Anadolu'daki Türk tasavvuf edebiyatının en eski ve etki dairesi çok geniş alan eserlerinden biri. Eserin en önemli özelliği ise Anadolu'daki ilk telif mesnevi, yani bir şair tarafından bağımsız bir şekilde herhangi bir tercüme vesaire olmadan tek başına bağımsız bir şekilde yazılmış büyük bir mesnevi. 12.000 beyit, 10 bölüm, Anadolu'daki ilk telif mesnevi Aşık Paşa'nın Garipname 14. yüzyıldaki mesnevisidir arkadaşlar. Geldik 17'ye. Parçada söz edilen sanatçı, Yahya Kemal'in deyimiyle bir meydan adamı olan sanatçının bütün edebi, siyasi ve sosyal varlığı bu tavır etrafında toplanır. Yani kalabalıkları sürükleyen, topluma bir şeyler vermeye çalışan önemli bir edebiyatçı. Milletini kurtarmak ve yükseltmek gibi bir görev için dünyaya geldiğine inanmakta. Roman yazmış, hikaye yazmış, şiir yazmış, tiyatro, eleştiri gibi pek çok türde eser vermiş. Özellikle tiyatroyu bir eğlence fakat eğlencelerin en faydalısı olarak görmüş. Onun tiyatroları kahramanlığı yüceltmek, bayağılığı kınamak, halkı iyilik ve fazilete çağırmak için bir telkin aracıdır. Tiyatroyu eğlencelerin en faydalısı olarak gören kimdir arkadaşlar? Namık Kemal'dir burada ifade edilen sanatçı. 18'e geldiğimizde özeti verilen eser. Kahramanları kim? Bihruz Bey, Nazlı büyütülmüş bir beyoğlu, yani batılılaşmayı yanlış anlayan alafranga tiplerden bir tanesi. Çamlıca'da dolaştığı bir gün Periveş adlı bir kadına rastlıyor ve aşık oluyor. İşte Periveş, Bihruz Bey, Keşfi Bey gibi kahramanlar hangi romanın ilk realist roman sayılan Recaizade'nin Araba Sevdası romanının kahramanıdır sevgili arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza, 19. soruya. Şimdi burada Servet-i Fünun döneminin en önemli şairlerinden biri. Servet-i Fünun deyince zaten şair diyorsa Tevfik Fikret, Cenab Şahabettin. Şiirlerinde yalnızca aruzu kullanan sanatçı dediği için Tevfik Fikret biliyorsunuz çocuk şiirlerini topladığı Şermin adlı kitapta heceyi kullanmış ama diğerlerinde aruzu kullanmış. Ama hece ölçüsünü kullandığı bir şiir kitabı da var. O zaman biz nereye gideriz bu özelliklerden? Zaten şurada sembolizm anlayışının en önemli temsilcilerinden de dediği için Cenab Şahabettin'e gideriz sevgili arkadaşlar. Cenab Şahabettin. Peki Tiryaki sözler onun, Elhan-ı Şita onun, Körebe onun. Körebe onun tiyatrosu, Tiryaki sözleri vecizelerini topladığı, yani özlü sözlerini topladığı kitabı. Zaten Şermin Tevfik Fikret'in, Rubab-ı Şikeste Tevfik Fikret'in. O zaman ne kaldı şiir olarak? Elhan-ı Şita kaldı. Çünkü ne diyor? Bazı özellikleri veren şaire ait şiirlerden biridir dediği için biz kış musikileri anlamına gelen Elhan-ı Şita şiirini söyleriz bu soruda. Geldik 20. soruya. Milli Edebiyat dönemi sanatsal özellikleri için hangisi söylenemez? Milli Edebiyat'la ilgili yanlış bir bilgi. Şiirde aruz ölçüsü terk edilmiş, milli ölçümüz olan heceyi kullanmaya başlamış şairler doğru. Romanda fedakar ve milli duygulara baskın öğretmen, subay gibi karakterler kahraman olarak tercih edilmiş doğru. Kurtuluş Savaşı ve milli mücadele romanlardaki genel olay örgüsü meydana getirmiş. Kurtuluş Savaşı, milli mücadele, milliyetçilik duygusu, Birinci Dünya Savaşı'nın da etkisiyle ortaya çıkan ulus devlet anlayışı eserlerde milliyetçilik duygusunun baskın olmasına neden olmuş. Bu da doğru. Roman ve öykülerde mekan olarak geniş bir coğrafya tercih edilmiş. İstanbul ana mekan olmaya devam etmiş. İstanbul değil artık ana mekan Anadolu, Anadolu coğrafyası arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız burada yanlış bilgi Edirne'de verilmiş. Geldik 21'e. Köy edebiyatı olarak da değerlendirilebilecek Yılkı Atı adlı romanı TRT Roman Başarı Ödülünü alan sanatçı, toplumcu gerçekçi bir anlayış benimsemiş. Çiftçilik de yaptığı için tabiatı çok iyi tanıyan sanatçının eserlerinde köy ve doğa betimlemeleri çok gerçekçi. Köylüler ile politikacılar arasındaki ironik ilişkiyi anlattığı El Eliyur Elde Yüzü adlı romanı ise kara bir mizah örneği. Yılkı Atı zaten çok meşhur Abbas Sayar'ın önemli romanlarından bir tanesi, toplumcu gerçekçi yazarlarımızdan arkadaşlar. Geldik 22'ye. Parçada söz edilen romanın yazarı zaten Esir Şehir üçlemesinde Esir Şehir'in insanları, Esir Şehir'in mahpusu kimindir arkadaşlar? Kemal Tahir'in önemli romanlarından bir tanesidir. Cevabımız Denizli oldu bu soruda da.
Geldik 23'e. Şimdi bilinç akışı. Şimdi 23. soruda sevgili arkadaşlar bu açıklamaya göre aşağıdaki parçalardan hangisi bilinç akışı tekniğini uygun örnek olarak gösterilebilir? Bilinç akışı tekniğine örnek olarak gösterilebilir. Şimdi bilinç akışı tekniğinin nasıl olduğunu zaten parçada anlatmış. Bilinç akışı romanda karakterlerin iç dünyalarını olanca karmaşasıyla ve aracısız bir şekilde aktarmayı amaçlar. Burada aracısız bir şekilde aktarmayı amaçlaması dediği aslında şunu kastediyor. Ben dilinin kullanılması, yani üçüncü şahsın ağzından, yazarın ağzından değil de kahramanın ağzından olayların anlatılması. Biz buna ne diyoruz? Kahraman anlatıcı bakış açısı diyoruz. Yani olaylar kahraman anlatıcı bakış açısıyla anlatılıyor. Yani birincil kişili anlatım dediğimiz bir anlatım kullanılıyor. Şimdi arkadaşlar ve bu anlatılırken kahramanların ruh halleri, kahramanın ağzından anlatılırken bilinç akışında en önemli özelliklerden bir tanesi ne? Bunlar daha çok karmaşık bir şekilde, yani belli bir düzen içerisinde değil de bu teknikte kahramanın zihni, iç dünyası, düşünceleri dağınık sözler, imajlar ve sembollerle karmaşık biçimde veriliyor. Yani belli bir düzen içerisinde, sıra içerisinde anlatılmıyor arkadaşlar. Şimdi bakın, biz o zaman öncelikle bu şıklarda kahraman anlatıcı bakış açısının kullanılmadığı şıkları eleyebiliriz. Mesela A'yı okuduğumuzda yangın yarım saatten beri devam ediyordu. Fakat mahallenin ahalisi iki ev sonra söneceğine inanıyorlardı. Çünkü bir değerli kişinin türbesi vardı. Mümkün değil, o tutuşmazdı. Şiddetli bir kıble rüzgarı esiyor, alevleri kıvılcımları saçan tahta parçalarını türbelerin üzerine ve altındaki evlerin çatılarına fırlatıyordu. Yani burada üçüncü şahıs ağzından anlatılmış olaylar kahramanın ağzından anlatılmamış. O zaman biz bunu direkt eleyebiliriz. B'ye bakalım. Sonra iki arkadaş birbirine dönüyor. O zamana kadar ağzını bıçak açmayan Yaşar birden atılıp Aykut'un boynuna sarılıyor. Sarılmakla kalmayıp koca adam hüngür hüngür ağlıyor. Aykut yapma Yaşar yapma kardeşim, topla, topla kendini diye diye arkadaşlarının kollarından sıyrılıyor. Burada da yine üçüncü şahıs olduğu için bunu da eledik. Yani biz A'yı ve B'yi zaten anlatıcı bakış açılarından olaylar aracısız bir şekilde değil de yazar tarafından anlatıldığı için, kahramanın ağzıyla anlatılmadığı için, ben dili kullanılmadığı için eleriz. Şimdi C'ye bakalım. Yedek subaylığımı yapmak üzere kıtaya gittiğimde derken işte burada bakın gittiğimde, yedek subaylığımda vesaire burada ben dili kullanılmış. Tamam, buna bir bakabiliriz o zaman. Yedek subaylığımı yapmak üzere kıtaya gittiğimde bölük komutanım emir erimi bizzat seçmemi tembih etmişti. Fakat nasıl seçersin? Bölük erlerinden hiçbirini henüz tanımıyorum ki. Bölüğü içime eritip İçtima ettirip gözüme kestirdiğimi seçmeye gönlüm razı olmadı. Bölük yazıcısından künye defterini istedim. Evet, burada ben dili kullanılmış. Yani olaylar kahramanın gözüyle anlatılmış. Kahraman anlatıcı bakış açısı kullanılmış. Bu bir dursun o zaman. D'ye bakalım. Şimdi evine dönerken gene bu boşluğun farkına vardı. Gününü güzel geçirdiğini, hatta 30 lira da kazandığını düşünüyor ve içinde gene doyurulmamış bir yer kalmasına şaşırıyordu. Belki bu hayat sık sık uykusuzluk sinirlerimi bozuyor dedi kendi kendine. Evet, burada da üçüncü şahıs ağzından anlatıldığı için olaylar bunu da eledik. O zaman C kaldı sadece. Bir de E'ye bakalım. Tonlarca yapacak şey var aslında ama içimde, evet burada da ben dili kullanılmış. Hiç istek yok. Ne yapsam ki? Acaba akşamki maç ne oldu? Tüh. Gün içinde unutmadın. Unutmadan kardeşime de uğrayayım. Keşke haber verseydim önceden. Gitmeyi de hiç istemiyorum ama ne gerek vardı onca zahmete. Kim bilir geleceğimi duysa daha neler yapar. Şimdi arkadaşlar burada işte C ve E'de kahraman anlatıcı bakış açısı kullanılmış. Evet. Şimdi bu kahramanların zihinlerinden geçenler düzensiz, karmaşık bir şekilde belli bir sıra takip edilmeden anlatılırsa bilinç akışı. Ama belli bir sıraya göre anlatılırsa bu iç monolog yöntemidir. Şimdi C'de olaylar oluş sırasına göre anlatılmış, belli bir düzensizlik yok. Düzenli bir şekilde anlatılmış. Burada iç monolog. Ama E'de arkadaşlar o düzensizliği görüyoruz. Yani daldan dala atlamaları, konuların bir anda değişmesini, belli bir sıra güdülmemesini görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız Edirne olur bu soruda da. Evet, geldik son soruya, edebi sanat sorusuna. Bu düşünceleri savunan bir kişinin hangi akıma bağlı eserleri okumaktan hoşlandığı söylenebilir. Bakalım ne diyor? Sanatçı konularını seçerken topluma faydalı olabileceği olaylara yönelmelidir. Yani sanat toplum içindir anlayışının benimsenmesi söz konusu. Çünkü onun için önemli olan toplumun faydasıdır. Bunu yaparken aklına değil gönlüne kulak vermeli. Burada yine duygular meselesi var. Duygularını esere dökmekten çekinmemeli. Betimlemeler eseri süsleyen ve olayların gerçek geçtiği mekanları okurun zihninde canlandıran en önemli unsur olduğu için betimlemelere önem vermeli. Olayların akışında tesadüflerden yararlanılabilir ama asıl olan okuyucunun iyi kahraman, kötü kahraman. Yani burada tezatlıklar vesaire de söz konusu. O zaman burada duygu dediği için yine aynı şekilde sanatın toplum için, toplum içindir anlayışına bağlı olması meselesi dediği için zıtlıklardan iyi kötü gibi zıtlıklardan faydalanması gerektiğini söylediği için arkadaşlar direkt nereye gideriz? Romantizme gideriz. Bu altını çizdiğimiz ifadelerden dolayı. Evet. Bu şekilde navigasyon yayınlarının 3 nolu AYT'sinde Türk Dili ve Edebiyat sorularını çözmüş olduk sevgili arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi sınava yakın bir zaman kala deneme analizlerini düzgün yapıp hemen eksik olduğunu düşündüğünüz veya unuttuğunuzu düşündüğünüz konuların kısa bir tekrarıyla Bu işi çok rahat halledebilirsiniz. Hepinize başarılar, kolaylıklar diliyorum sevgili arkadaşlar. Biz deneme çözümlerimize, bunun yanında konu anlatımlarımıza da kanalımızda devam edeceğiz. Yolunuz, bahtınız açık olsun sevgili gençler.